Merhaba, ben Ayşegül Sönmez. İş Bankası resim koleksiyonu içinde dolaşmayı sürdürüyorum. Şimdi bu sefer şöyle bir şey yapalım dedim. Animal Charm diye bir kavram, bir başlık tayin ettim. Animal Charm, Animal Farm, ...1984 George Orwell... ...bu da Animal Charm... ...aslında hayvanların şarmı... ...hayvanların cazibesi üzerine... ...İş Bankası resim koleksiyonundan bir seçki yaptım... ...Animal Charm'ın... ...bir konuğu da... ...Orhan Peker, ressam Orhan Peker... ...1927 doğumlu sanatçı... ...aslında Türkiye resminde... ...çok kendine mahsus anlardan... ...pek çoğunu bize gösteriyor... ...burada da bir kedimiz var... ...bir Orhan Peker kedisi... ...bir de bir çift güvercinimiz... ...şimdi size biraz Orhan Peker'e... E, anlatmak istiyorum. O yüzden de nefis bir alıntım var. 1945 yılı Eylül'ündeydi. Güzel Sanatlar Akademisi'nin yetenek sınavına girmiştim. Karşımıza konulan antik başı önümdeki kağıda çizmeye çabalıyordum. Bir içtenlikle omzuma dokundu. Dönüp baktım. Kaytan bıyıklı, kıvırcık, saçlı, ip ince bir delikanlıydı. Gülerek beni yüreklendiriyordu. Adım Fikret Otyam dedi ve ekledi. Şurada biri daha var. Görmeye değer. Sonra sınav salonunun başka köşesine sürükledi beni. Minyon bir kara oğlanın iki adım yanında durduk. Minyon ama yakışıklıydı. Çalışmasını izlediğimiz delikanlı saçları özenle taranmıştı. Resim sehpasının köşesine tutturulmuş giriş belgesine göz attım. Adı Orhan Peker'di. Evet Orhan Peker gerçekten e, akademi yıllarında Fikret Otyan'la birlikte e, çok da yakın arkadaşlar. Yurt dışında... Oscar Kokoşkan'ın atölyesine bir yaz Salzburg'ta onun atölyesine gidecek. Şimdi Oscar Kokoşka önemli bir e, detay burada. Çünkü neden? Kokoşkan'ın da e, en yakın arkadaşının sürekli görüştüğü ve e, üstüne de bir seri resim yaptığı. Vaktinin büyük bir çoğunu, çoğunluğunu hayvanat bahçesinde getirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla Kokoşka hayvanat bahçesinde vaktinin büyük bir çoğunluğunu geçiriyor. Ve en yakın arkadaşı çok enteresan biri Julian Huxley. Julian Huxley kim? Aldous Huxley ünlü yazar Yeni Cesur Dünya. İşte onun kız kardeşi. O bir zoolog. Ve birlikte bu zoologla birlikte hayvanat bahçesinde çok vakit geçiriyorlar. Ve bu bana çok ilginç geldi bu bağlantı. Kokoşka'nın da çok sevdiği bir talebesi oluyor. O yaz aslında böyle bir bağları da oluyor Orhan Peker'le. Ve şimdi bu kediye baktığımızda. Kedinin Orhan Pekerci hep insanlar için kullandığı insanların mekandaki aurası benim için önemlidir sözünü aslında bu kedi için de çok geçerli olduğunu görüyoruz. Kedinin aslında aurası yani bu özellikle de yatay olmayan bu dikeylikte kedinin kazandırdığı bir hareket var bu resimde. Güvercinlerde ise daha dingin ve güvercin tabii e, bir yandan da Türkiye resminde diyorum ya modernin içindeki geleneği çağrıştıran unsur olabiliyor ve kuşlar gerçekten yazmalarda folklor kültüründe her birinin birer çağrışımı çok zengin. Her birinin birer özel anlamı var. Her biri biraz sembol gibi kullanılıyor. Kilimlerde farklı kullanılıyor. Dönemlerde, yörelere göre değişiyor bütün bu kuşların kuşlara atfedilen anlamlar dolayısıyla burada da iki farklı Orhan Peker hayvanlarıyla birlikteyiz. Dolayısıyla bu güvercinlerdeki dinginlik yerine kedideki hareketlilik animal charm aslında sanatçının tıpkı insanlara ne atfediyorsa yani auralarıyla o mekanda olmaları, ışıklarıyla, varlıklarıyla her neyse o varlık onu göstermek niyetini taşıyan Orhan Peker aynı şeyi insanla hayvan arasında hiçbir fark, hiyerarşi kurmadan, hiçbir fark gözetmeden aynı şekilde burada da bu iki resimde de göstermeye çalıştığını fark ediyoruz. Şunu da hatırlatalım. Oscar Kokoşka vaktinin büyük bir çoğunluğunu bir hayvanat bahçesine geçirmesine rağmen yaptığı hiçbir vahşi hayvanı kafesler ardında yapmadı. Doğal ortamdaymışçasına yaptı. Bu da bence Kokoşka'nın Orhan Peker'le kesişen yollarının bir başka güzel örneği. Rüzgarsız, durgun bir havada ormanda gezinirken ansızın koyu yapraklı küçük bir dalın sarsıldığını görüyorsunuz. İlginizi çekiyor. Yakından bakınca gördüğünüz kanadını kaşıyan kara bir kuş. Yani görüntünün, yani lekenin içinde yaşayan devinen bir başka görüntü saklı. Bu anlattığım bilinçaltı bir düş değil. Öyküsel yanı da yok aslında. Sat resimsel bir imaj, gerçek bir görüntü. Açık koyu resminin temelinde bu ilkin ezilmeyen, dış kontrollerin içinde gücünü sonradan kanıtlayan o çekirdeği aramak gerek çarpıcı, ekspresif bir leke bu çekirdeği taşımıyorsa inandırıcı olamaz. Başlangıçta uzun süre çalıştığım karakuşlar, Kargalar dizisinde bu iç ürpertiyi sezmek olasıdır. Ardından gelen Mandalar dizisi de aynı tutkunun örnekleriydi. Ve sonra Torbalı Atlar dizisi geldi. Giderek hayvanın yaşantısına eğilmek, onun neredeyse iç dünyasına bakmak başlamıştı bende hüzün ve acıyla kısılmış gözlerinde bu atların ne düşündüğünü anlıyor gibiydim. Yani elime geçirdiğim her koyu lekenin yaşantısını, devimini saptırıyordum. İster kendi kitlesel açık koyuşlarında, ister dış mekanla olan ilişkisinde görünseler de sonuç benim için değişmiyordu.